30. yılımızı kutluyor olmaktan büyük gurur ve mutluluk duyuyorum. Bugün burada müşterilerimizle 30 yıl içerisinde kazandığımız deneyimleri, tecrübeleri, başarıları, hikayemizi hep birlikte kutladık. Çok uzun yıllardır bizlerle çalışan müşterilerle yaptığımız çalışmaların etkilerini, iş kullanıcılarına, firmalara neler kattığını, hangi katma değerlerle neler sağladığımızı hep birlikte gördük. Bugün çok değerliydi. Bütün bu paylaşımları yeni müşterilerimize, eski müşterilerimize kaynaştırarak bu bilgileri aktarıyor olmak herkes için çok mutluluk vericiydi. Event bizim açımızdan çok verimli geçti. Hem zamanı yönetimi hem sunumlarımız, sunumların diğer müşterilere olan katma değerlerinden aldığımız feedbackler oldukça olumluydu. 30 yıl içerisinde bugün sunum yapan müşterilerimiz çoğu 20 yıl, 10 yıl üzerinde bizimle çalışan müşteriler. Obase çözüm odaklı ve müşteri odaklı bir firma. Onların sorunları bizlerin sorunumuz ve bütün bu sorunlara hep birlikte çözümler aradık. Ve teknoloji bildiğimiz gibi çok hızlı değişiyor ve yeni teknolojileri de müşterilerimizle birlikte geliştirerek hem onlara katma değer sağlayıp hem de bu yeni teknolojileri entegre etme çabasında birlikte yol aldık. Dolayısıyla müşterilerimizin bizimle devam etmelerinin sebebi de sanıyorum bu birliktelik, onlarla birlikte başarı hikayesini yakalama serüvenimiz olduğuna inanıyorum.